Günüm çok yoğun geçiyor. Çünkü ya şu anda hizmet verdiğimiz markaların çeşitli araştırma toplantıları ya da strateji toplantıları olabiliyor. O toplantılarda oluyorum ya da gençlerden tutun annelere, yetişkinlere, ev hanımlarına kadar onlarla ev ziyaretleri yapabiliyoruz. Alışverişe çıkıyoruz, alışveriş alışkanlıklarını anlamak için. Gençlerle birlikte kafelere gidiyoruz. Bazen onların yurtlarına gidiyoruz. Onlarla bir günü birlikte geçiriyoruz. Yeni bir ürün çıkaracaksak yine onlarla bir araya geliyoruz. Onların fikirlerini alıyoruz. Yeni bir iletişim kampanyası varsa onların acımasız eleştirilerine <laughs> göğüs geriyoruz ve böylece daha da iyileştiriyoruz. Dolayısıyla ben tüketiciyle veya alışverişçiyle çok bir arada gün geçiriyorum. O da gerçekten çok dinamik ve çok güncel kalmamı sağlıyor. Sonrasında da diğer toplantılarla gördüklerimi, gözlemlerimi arkadaşlarıma aktarmaya çalışıyorum.